Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım ve değerli konuklarımız. 30 Ağustos Zafer Bayramımızın 91. yılı münasebetiyle yapılacak olan çelenk koyma tören programımıza hepiniz hoş geldiniz. Tören programımızı arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması, kapanış. Kaymakamlık Makamı Çelengi. Garnizon Komutanlığı Çelengi. Belediye Başkanlığı Çelengi. Sizleri Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Rahat. Hazır ol. Bayrak fileme az. Dikkat.
Bayrak filama al. Rahat. Günün Ayrancılar Jandarma Karakol Komutanı, Jandarma Üsteğmen Sayın Onur Işık Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Onur Işık. Sayın Valim, Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım ve saygıdeğer konuklar. Bugün Türk tarihinin en büyük zaferlerinden biri olan 30 Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin 91. yıl dönümünde 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamak amacıyla toplanmış bulunmaktayız. Gücünü milletinden alan, mazisi şan ve şereflerle dolu ordumuz bu destanı yine milletin azim ve kararlılığıyla beraber tarihe altın harflerle yazmıştır. Bu zaferin siyasi ve askeri anlamı çok büyüktür. Siyasi açıdan bu zaferle birlikte Anadolu düşmandan kurtarılmış ve 10 yıldır süren aralıksız savaşlar sonlandırılmıştır.
Kurulacak olan Cumhuriyet'in bedeli Mehmetçiğin asil kanıyla ödenmiştir. Konuya askeri açıdan bakacak olursak, 1683 yılından beri Türk ordusu herhangi bir taarruz harekatı icra etmemiş, sürekli ricat halinde savunma savaşına alışkın bir ordu haline bürünmüştür. Bunun yanında aralıksız süren savaşlar milletin gücünü tüketmiş, ordunun personel ve ikmal sıkıntısı had safhaya çıkmıştır. Sadece Sakarya muharebelerinde 2000'in üzerinde subay şehit olmuştur. İşte bu ahval ve şeraitler altında Türk komuta heyetinin tek bir şansı vardı. Büyük bir darbe ile düşman bozguna uğratılacaktı. Aksi halde savaş uzayacak, Yunan ordusu ikmal kanallarını yenileyecek ve taarruz başarısız olacaktı. Bu da felaket demekti. Karar verildi. Mustafa Kemal Atatürk bir resepsiyon bahanesiyle 19 Ağustos günü cepheye geldi. Dış dünya bu sessizliğe bir anlam verememişti. Hatta Ankara hükümetinin düştüğüne dair haberler yabancı basında yer alıyordu. 29 Ağustos saat 4.30'da Türk topçusunun muntazam atışları ile büyük taarruz başladı. Yabancı basının 6 ayda geçilemez dediği hatlar 6 saat içerisinde yerle bir olmuştu. Devam eden muharebelerde düşman 29 Ağustos günü sarılmıştır. 30 Ağustos 1922 Çarşamba günü taarruz harekatı Türk ordusunun kesin zaferiyle sonuçlanmıştır. Mütakiben Mustafa Kemal Atatürk tarihe geçecek o emrini vermiştir. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri! Bu emri alan Türk ordusu 9 günde Akdeniz'e ulaşmıştır. Yunan komuta heyeti esir alınmıştır. Yunan 1. Kolordu Komutanı Trikopis, başkomutan olduğunu esirken öğrenmiştir. Büyük Atatürk 30 Ağustos 1924 tarihinde bu zaferin önemini şu şekilde ifade etmiştir. Hiç şüphe edilmemelidir ki yeni Türk Devleti'nin, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri burada atıldı. Ebedi hayatı burada taçlandırıldı. Bu sahada akan Türk kanları, bu semada uçuşan şehit ruhları devlet ve Cumhuriyetimizin ebedi muhafızlarıdır. Başta aziz şehitlerimizi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle anıyoruz. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Arz ederim.
Çelenk sunma törenimiz sona ermiştir. Arz ederim.
Evet, onu da iyi.
Hocam bana bakarsanız.
Tamam. Karşıdan.
Şöyle bir toplanıp böyle geriye doğru.
Bir adım geriye alalım Mustafa.
Başkan dikkat çekiyoruz. Yapalım. Ben şöyle
Gel yani.
Olabilir şey, şey yapalım sonra böyle mi yapalım? Olur, fark etmez şeyde. Başlayalım mı? Şeyde. 30 Ağustos Zafer Bayramı münasebetiyle katılmış olduğumuz bu törende Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle anıyoruz. Ben Milliyetçi Hareket Partisi 2014 yerel seçimlerinde belediye başkan adayı olarak görevime devam ediyorum. Burada toplanmamızın sebebi Sayın Şeref Çakıcıoğlu kardeşimizin yeni görevine devraldı.
Ve buraya Zafer Bayramı olması münasebetiyle biz de seçim startımızı atamızın huzurunda vermek istedik. 2014 30 Mart'ta kazanmak istediğimiz zafere adım adım ilerlerken huzurunda saygıyla eğildik. Allah gazamızı mübarek etsin. 30 Mart akşamı inşallah Torbalı'yı Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Türkiye'yi de AKP hükümetinden kurtarmaya söz verdik. Biz inandık, sizler de inanın diyoruz ve hep birlikte ne mutlu Türk'üm diye! Ne mutlu Türk'üm diye! Ne mutlu Türk'üm diye! Zafer inananın diyoruz Sayın Başkanım.
30 Ağustos Zafer Bayramı'nın milletimize, halkımıza hayırlı olsun. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve bu uğurda canını veren tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu kutlu günde onurla geldik, gururla geldik ve kutladık. Sayın Belediye Başkan adayımızı 2014 yerel seçimlerinde 3 hilalli sancağımıza belediye asıncaya kadar arkasındayız. Arkasında olmaya devam edeceğiz. Hep beraber yanındayız. Bu işe inandık, yola çıktık. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.